Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. İki kişiye iki ikon paket çekilişimiz devam ediyor. Katılmak için kanalımıza abone olacaksınız, video like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, video like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak dediğim gibi kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Çekilişimiz yirmi Haziran'da YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. O zaman laf fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni gelecek, artık son güncellemelerde diyebiliriz. Yeni gelecek güncelleme hakkında sizlere efsane bilgiler vereceğim arkadaşlar. Video atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Neymar hakkında, Rashford hakkında arkadaşlar, giriş kampanyaları hakkında ve bir de arkadaşlar güncelleme ile birlikte yeni kartlar hakkında sizlere efsane bilgiler vereceğim. O yüzden dediğim gibi atlamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın. Bu arada arkadaşlar yirmi Haziran'da yani yarın çekilişimiz sona eriyor. Çekilişimize katılmak istiyorsanız arkadaşlar ne yapacaksınız? Samet Aydoğan kanalına, yani bu kanala abone olacaksınız. Video like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, video like atarsanız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Belki yarın da yoğun bir istek gelirse yeni bir çekiliş başlatabilirim arkadaşlar. Pek fazla, yani iki kişilik olmasa da bir kardeşimize de sevindirebiliriz. Yarın bir kişilik kom paket çekilişimiz de başlayabilir arkadaşlar. Ufaktan bir spoilerını da vereyim. Arkadaşlar öncelikle güncelleme ile birlikte yüzü, yani facecam'i nasıl diyeyim. Bildiğiniz üzere tam şurada, yani tam şu kısımda, sağ orta kısımda Hummels'ın e, yüzü yok. Onun arkadaşlar yüzü gelebilir. Yani böyle oyuncuların yüzleri oyuna eklenebilir. Bunu demek istiyorum. Görüyorsunuz zaten. Ee, inşallah anlamışsınızdır. Eğer anlamadığınız noktalar varsa yorumlar kısmında belirtin. Mesela yüzü olmayan kartların yeni yüzleri gelebilir. Evet arkadaşlar, Agüero'yu da görüyorsunuz. O da arkadaşlar mesela transfer oldu bildiğiniz üzere. Böyle transferlerinde yeni takımlarında artık görebiliriz. Yani e, P E S'te artık yani yarı güncelleme demeyelim de sezon güncellemesi demeyelim de ufak çaplı bir güncelleme olabilir. Gelelim efsanelere. Arkadaşlar Forlan ve Guti'yi görüyorsunuz zaten. Hemen şöyle göstertelim. Oyuna yeni efsaneler açısından Forlan ve Guti'nin eklenmesini bekliyorum. E, tabii ki de Forlan ve Guti eklenir eklenmez top açılımı olarak veyahut da bedava olarak verilecek diye bir şey söz konusu değil. Sadece oyuna eklenmesini bekliyorum. Sizler de yorumlar kısmında belirtin. Forlan ve Guti gibi yeni efsanelerin, yani hangi efsanelerin oyuna eklenmesini bekliyorsunuz? Lütfen belirtin ve ben Forlan ve Guti'yi dediğim gibi bekliyorum.
Iconic Moment olarak Lionel Messi'yi görüyorsunuz arkadaşlar. doksan üç, doksan dokuz, yüz derecesinde yeni Iconic Moment olarak Lionel Messi'nin kartının oyuna eklenmesini bekliyorum arkadaşlar. Sizler de yorumlar kısmında belirtin hangi konuların yeni kartlarının, mesela e, e, Juventus'tan kart gelmişti, Real Madrid'den kart gelmişti. Yani nasıl söyleyeyim, Ronaldo'nun Juventus'tan kartı gelmişti, Real Madrid'den gelmişti ve Juventus'tan iki tane kartı var ikon olarak. Real Madrid'den de bir tane var ve arkadaşlar Manchester United kartını Ronaldo'nun bekliyoruz ve bomba gibi bekliyoruz. Çünkü gençlik yıllarında efsane şeyler, efsane performans sergilemişti bildiğiniz üzere Manchester United takımında. O yüzden arkadaşlar böyle efsane isimlerin genç olduğu hallerinin e, ikonik kartları yapıldığında daha çok mutlu oluyorum. Ben kendi açımdan, sizler de yorumlar kısmında belirtin. E, şöyle de baktığımızda da pek fazla denilecek bir şey yok. Gene doksan üç derecesinde, doksan dokuz ve logomuzu Barcelona yaptığımızda yüz derecesinde olacaktır Lionel Messi de. Hemen şöyle bir diğer konumuza geçelim. Neymar'ın bile arkadaşlar yüzü yoktu. Ee, şey geçtiğimiz dakikalarda göreceksiniz zaten, videonun ilk başında göreceksiniz. Aynı oyuncu da onda da yoktu. Neymar'ın da şu an yüzü eklenmedi. Nedeni ise hala top açılımı olarak ve e, yani bedava olarak dağıtılmadı. O yüzden arkadaşlar bir yüz, yani facecam bir görsel eklemediler Neymar'ın. Yani en azından benim bildiğim kadarıyla eklemediler. Ekleseler, ekleseler ben böyle bir Barcelona'da görsel ekleyeceklerini düşünüyorum. Sizler de yorumlar kısmında belirtin. Sizce hangi görselini eklerler e, Neymar'ın? Neymar'ın da arkadaşlar artık Barcelona ikon top açılımı olarak geleceğini düşünüyorum güncellemeyle beraber. E, şu anlık dediğim gibi resmi açıklama, açıklamaları yok Konami'nin ama güncellemeyle beraber ben artık yavaş yavaş Neymar'a yönelik de bir e, avantaj olacağını düşünüyorum ikon olarak. Gene içinde Neymar'ın da yer aldığı bir ikon top açılımı olarak getirebilir. Veyahut da arkadaşlar bedava top açılımı olarak da getirebilir. Nasıl Ronaldo'yu getirdiyse, Messi'yi getirdiyse, Maradona'yı getirdiyse ve böyle farklı isimleri ikon olarak getirdiyse Neymar'ın da bedavadan ikon olarak dağıtılmasını beklediğim isimlerden bir tanesi. Rashford da arkadaşlar aynı şekilde bedavadan gelebilecek diye bir söz konusu var. Yani şu anlık Konami'den resmi bir bildirim olmadığı için tabii ki de bunlar söylenti, yani tahmin e, kapsamına girdiği için de kesin konuşmak istemiyorum.
Gelelim Kulüp Selection kartlarına, yani oyuncuların e, kartlarına. Böyle bir top açılımı olarak da Konami'nin getireceğini düşünüyorum arkadaşlar. Artık ligler e, bitti sayılır. Hatta bitti çoğu lig. E, şöyle bitmeyen lig var mı yok mu bilmiyorum yani. Şu anlık pek araştırma yapmıyordum. Playoff ligler zaten tahminleri falan bıraktım. E, şöyle baktığımızda da arkadaşlar ligler bittiği için böyle bir kulüp, e, Kulüp Selection top açılımı olarak da diyebiliriz. Playoff League yani denilmez herhalde. Playoff League UEFA Euro için gelebilir. Kupa Amerika ile bir anlaşması olmadığı için geleceğini düşünmüyorum. Ama Kupa Amerika ile de anlaşması olursaydı efsane olurdu. Orada da Lionel Messi falan görebilirdik. Neyse. Haaland, Mbappe, De Bruyne ve De Ligt'ı görüyorsunuz arkadaşlar. dört tane genç isim. Yani benim gönlümde hepsi genç. Vallahi cidden bu e, dörtlü takımınızda varsa efsaneler yaratıyordur o takımınızı. Hiç düşünmek bile istemiyorum. Defansta De Ligt, orta kısımda ofansif orta saha oyuncusu De Bruyne, forvetinizde bu iki isimden yani hangisini korsanız bilemiyorum. Haaland'ı mı Mbappe'yi mi? İkisi de birbiriyle adeta yarışıyor. Vallahi cidden ben gizli forvet olarak e, Mbappe'yi korudum. Ortaya da santrafor olarak da Haaland'ı korudum. Sizler ne yapardınız yorumlar kısmında lütfen belirtin. Böyle kart top açılımında gelmesini beklediğim isimlerden bir tanesi. Gelelim ülkelere. Arkadaşlar ülkelerin de bildiğiniz üzere bayraklar falan geldi. İrlanda olsun, İngiltere, İspanya, Fransa, Brezilya. Bunların da arkadaşlar formalarında geleceğini düşünüyorum zaten. Şöyle baktığımızda da. Gelelim siyah topa. Bedava arkadaşlar, yüzde yüz siyah topta gelecek. Büyük ihtimalle e, aynen gene aynı şekilde Perşembeden Pazartesi'ye kadar oyunu güncelleyen herkese yüzde yüz siyah top gelecektir. E, şöyle baktığımızda da güncelleme boyutu ne kadar olur? iki yüz elli megabayt ile üç yüz megabayt aralığında olacağını düşünüyorum. Ne zaman gelir? yirmi dört Haziran'da gelmesi bekleniliyor arkadaşlar. Dediğim gibi yirmi dört Haziran Perşembe günü, bildiğiniz üzere zaten güncellemelerin çoğu güncelleme Perşembe günü geliyor. Bu güncellemede arkadaşlar yirmi dört Haziran'da gelmesini beklediğim güncellemelerden bir tanesi. Siyah top arkadaşlar, dediğim gibi Perşembeden Pazartesi'ye kadar oyunu güncelleyen herkese verilecektir. Yani dört günlük bir süreç. Giriş kampanyasına değinmek istiyorum arkadaşlar. Ee, giriş kampanyası G P, MyClub, eFootball puanı veyahut da bunların karıştırılması bir söz konusu olmayacakmış. Yani duyduğuma göre antrenör giriş kampanyası gelecek diye bir duyum var. Veyahut da belki de gelmiştir. Ee, Böyle bir de duyumu aldım arkadaşlar. Keşke MyClub giriş kampanyası getirseydi. Neyse, sağlık olsun diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Güncelleme hakkında ufak bir bilgimizi de vermiş olduk. Anlamadığınız noktalar varsa yorumlar kısmında lütfen belirtin. Bir sonraki videolarda dediğim gibi görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.